Merhabalar değerli çocuklarım, nasılsınız? Teşekkür ediyorum, ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle yeni bir ses daha öğreneceğiz. Bugünkü sesimiz gördüğünüz gibi. Bilen var mı? Evet, vardır değil mi? Peki bugünkü sesimiz S sesi. S. Yılan nasıl ses çıkartır? Hemen birlikte yapalım mı hep beraber? S, S diye ses çıkartır değil mi? S. Peki çocuklar, sesinin, bakın bu büyük olanı, bu küçük olanı. Büyük sesi, küçük sesi. Peki çocuklar, şu resimlere bir bakabilir misiniz? Şu resimlere bir bakabilir misiniz? Bakın burada ne var? Saat, saat, soba, soba, saksı, saksı, sepet, sepet, sürahi, sürahi. Evet çocuklar, bu söylediğim varlıkların ortak özelliklerini ne biliyor musunuz? Hepsinin içinde S sesi geçiyor değil mi? S sesi geçiyor. Şimdi bastıra bastıra S sesine beraber söyleyelim mi? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Saat, saat. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Soba, soba. 1, 2, 3. Saksı, saksı. Peki 1, 2, 3. Sepet, sepet. 1, 2, 3. Sürahi, sürahi. Peki çocuklar, içinde sesi geçen herhangi varlıklar aklınıza geliyor mu? Mesela benim geliyor. Söyleyeyim mi bir tane? Sakal, sakal. İçinde sesi geçiyor değil mi? Peki başka? Saç, saç. Peki başka var mı? Aa, bir tane daha buldum. Simit, simit. Evet. Hadi bakalım siz de. Evet. Süpürge, süpürge. Evet çocuklar. Sesi karşımıza bundan sonra bildiğimiz haliyle bol bol çıkacak ve biz farkında olarak söyleyeceğiz artık sesini. Nerelerde sesi geçtiğini bilerek söyleyeceğiz değil mi çocuklar? Peki çocuklar, şimdi heceler oluşturalım sizlerle. Hazır mısınız? Hadi bakalım.
A, S, As, A, S, As, E, S, Es, Es, I, S, I, S, Is, I, S, I, S, Is, O, S, O, S, Os, Ö, S, Ö, S, Ös, U, S, U, S, Us, Ü, S, Ü, S, Üs, S, A, S, A, Sa, S, E, S, E, S, S, I, S, I, S, S, I, S, I, Si, S, O, S, O, So, S, Ö, S, Ö, Sö, S, U, S, U, Su, S, Ü, S, Ü, Sü. Peki. Devam ediyoruz. Sa, n, san, so, n, son, sa, i, say, so, i, soy, sö, i, söy, ses, ses, sus, sus, sel, sel, se, l, sel, si, l, sil. Peki çocuklar, şimdi sizin yapmanızı istiyorum. Üçer saniye vereceğim. Siz birleştireceksiniz, tamam mı? Hadi bakalım. Başlıyoruz. A, S, As, E, S, Es, I, S, Is, I, S, İs, O, S, Os, evet. Ö, S, Ös, U, S, Us, Ü, S, Üs, S, A, Sa, S, E, S, S, I, S, S, I, Si, S, O, So, S, Ö, Sö, S, U, Su, S, Ü, sü, sa, n, san, son, son, say, say, soy, soy, söy, söy, ses, ses, sus, sus, sel, sel, sil, sil. Peki. Şimdi çocuklar devam ediyorum. Sök, sök, sat, sat, süt, süt, sır, sır, sor, sor. Peki şimdi ne yapalım çocuklar? Şimdi kelimelerimizden devam edelim, tamam mı? Hecelerden kelimeler oluşturalım. Os, man, os, man, Osman, Osman. Özel isim olduğu için O harfi büyük harfle yazıldı, değil mi? O sesi büyük harfle yazıldı. S, ma, S, ma, Sema, Sema, Sel, ma, Sel, ma, Selma, Selma, Sıra, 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 Simit, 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 Su, at, Suat, Suat, Suat. Bakın Osman, Sema, Selma, Suat bunların hepsi özel isim, yani insan ismidir. İnsan isimleri özel isim olduğu için kelimenin ilk harfi büyük harfle başlar. Tamam mı çocuklar? Her dersimizde bunu söylüyoruz. Sandık, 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 sandık. As, ker, as, ker, asker. Az, kı, az, kı, askı. Mı, sır, mı, sır, mısır. Uslu, uslu, uslu. Si, nan, si, nan, Sinan. Sanat, sanat, sanat. Samsun, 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 Samsun. Evet, Sinan bir insan ismidir. Onun için ilk harfimiz olan sesi büyük harfle yazılmış. Samsun da bir il ismidir çocuklar. Onun için ilk harfi Samsun kelimesinin ilk sesi olan S sesi büyük harfle yazıldı. Devam ediyoruz çocuklar. Si, nek, lik, si, nek, lik, sineklik, sineklik. Se, ra, mik, se, ra, mik, seramik, seramik. Sa, la, ta, salata, salata, salata. As, kı, lı, askılı, askılı, askılı. Dir, sek, lik, dir, sek, lik, dirseklik, dirseklik. Sin, di, rim, sin, di, rim, sindirim, sindirim. Do, ma, Tes, do, ma, tes, domates, domates. Sarılık, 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 sarılık. Sinema, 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 sinema. Sandalye, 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 sandalye. Öksürük, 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 öksürük. Saniye, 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 saniye. Sıkıntı, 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 sıkıntı. Söylenti, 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 söylenti. Selami, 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 selami. Lastikli, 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 lastikli. Evet, bakın çocuklar, burada birkaç tane ne var? Dört harfli ama tek heceli olan kelimeler var. Bunlara dikkat edelim. Tamam mı? Beraber okuyalım. Dans, dans, ders, ders, dost, dost, Kars, Kars, kurs, kurs, lüks, lüks, Mars, Mars, sark, sark, sert, sert, sırt, sırt. Evet çocuklar, bugün yeni bir ses daha öğrenmiş olduk. Hangi sesi? S sesini öğrenmiş olduk çocuklar. Çocuklar, bol bol okuma ve dikte çalışmaları yapınız, olur mu? Peki çocuklar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.